Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİN. Yine telsizler üzerine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere siviller için telsiz seçimine yönelik olarak telsiz tiplerinden bahsetmek istedim. Dostlar, telsizler karşımıza 3 ana şekilde çıkıyor. Biri lisanslı telsizlerdir ki lisanslı telsizler özellikle amatör telsizciler şeklinde de bildiğimiz insanlar tarafından kullanılan özellikle telsiz rölelerine girerek üstelik gayet uzun mesafeli üstelik telsiz görüşmeleri yapabilmek imkanı da yaratan lisanslı telsizlerdir. Bu telsizler tabii hani çeşitli fiyat segmentlerinde olabiliyor ama buna karşılık kullanabilmek için aynı zamanda lisans gereklidir. Haliyle bir sınava girmeniz gerekir. Ardından önce sertifikayı alıp ardından kimliği çıkartmanız. Tabii bunların harçları yüksek harçlar değil. Biz avcı olarak avcı belgelerimizin vizesi ve avcı pulları için her sene binlerce lira ödüyoruz devlete. Bizim ödediğimiz vergilerle kıyaslandığında tabii ki amatör telsizcilerin harçları devede kulaktır bakın. Yani bunu da sizlere söylemek isterim. Şimdi bu telsizler dediğim gibi uzman ellerde kullanılır. Özellikle fiyatları genel olarak walkie-talkie'lere göre tabii ki daha yüksek oluyor. Arkadaşlar özellikle çalıştığımız senaryolar kıyamet senaryoları olduğu için özellikle aile boyu telsiz setleri öneriyoruz. Haliyle mesela kaç kişilik bir ailesiniz? 3 kişilik. Size hele bir de çocuğunuz da telsiz kullanabilecek yaştaysa arkadaşlar o zaman en az 3 tane telsiz öneriyoruz. Haliyle ister istemez şirket paketi olarak satılan ikili, dörtlü walkie-talkie setleri var. Bunları çok öneriyoruz. Çünkü kişi başı birer tane vermeye kalksanız aynı zamanda fiyat kalite performansında fevkalade makul oluyor. Ama lisanslı telsizler dediğiniz zaman öyle üçü, dördü bir arada tabii maliyetli olduğu için ya ister istemez bu sefer bir tane almak yoluna gidiveriyorlar. Haliyle tüm aile fertlerini sınırlı mesafelerde bile olsa walkie-talkie ile hep bir arada ve kontrol altında tutabiliyor oluşumuz nedeniyle walkie-talkie'nin avantajını yaratamıyor.
Yoksa lisanslı telsizlerin çıkış güçleri walkie-talkie'lere göre çok yüksektir. Mesela elimdeki Aselsan'ın Aselsan Net A446T model walkie-talkie'sidir. Namı diğer PMR el telsizi, PMR el telsizi, hepsi aynı şey. Arkadaşlar şimdi bunların çıkışı mesela 0.5 watt'tır. Ortalama olarak bunlardan 10 kat daha yüksek bir çıkış gücüne sahiptir mesela lisanslı telsizler. Ama buna karşılık işte aile boyu almaya kalktığınızda şimdi pek çok kişi bir anda vazgeç. Ya bu bırak abi diyor, bu kadar para verilir mi? Sen bilirsin. O zaman walkie-talkie'lerin bu sefer ikili ya da dörtlü şirket paketlerinden al, aile paketi olarak kullan demek durumunda kalıveriyoruz. Dostlar hakikaten walkie-talkie'ler bu anlamda çok öne çıkıyor. Çünkü tedarik etmesi de kolay, kullanması da kolay, lisans istemiyor. Ve aynı zamanda operasyon yarıçapları ve operasyon çapları itibariyle ister istemez her ihtiyacı da karşılıyor. Dostlar, bunun haricinde bizim görev hayatımızda, iş hayatımızda çok kullandığımız sim kartlı telsizler var. Sim kartlı telsizler cep telefonu işletmenlerinin sim kartlarıyla çalışır. Cep telefonu hat sağlayıcının, hizmet sağlayıcının her neyse hizmet verdiği her sahada çekerler. Mesela çalıştığımız projelerde, hatta şirketimizin çeşitli her tür projesinde bunlardan yeterince vardır ve hepsi de şirkete kayıtlıdır. Zaten şirket paketi olarak özellikle sipariş edilir işte sim kartları falan her neyse. Arkadaşlar bunların yanlış bilmiyorsam herhalde senede bir galiba ödeniyor. Faturaları bilmiyorum onun nasıl ödendiğini. Onun da tabii ki ister istemez belli bir meblası var. Sonuçta bu cep telefonu hat sağlayıcı değil mi? Hayrına vermiyor bu hizmeti. Her neyse. Arkadaşlar biliyorsunuz çok büyük iki tane deprem geçirdik. Bu depremlerde geçici olarak deprem bölgelerinde cep telefonu hat sağlayıcılar hizmet veremediler. Belli bir zaman, işte o zaman hatlı telsizlerde veya sim kartlı telsizlerde. Anlatabiliyor muyum dostlar? İster istemez işe yaramayı verdi. Şimdi bu anlamda kıyamet senaryosu telsizi olarak sim kartlı telsizler Uygun değildir. Çünkü cep telefonu hat sağlayıcının sistemi üzerinden cep telefonlarıyla aynı yoldan irtibat kurdukları için cep telefonu durdu mu o da durur. Şimdi dostlar, bizim dediğim gibi konu dağıldı. Bütün projelerimize bunlardan kafi miktarda verilir. Hatta bir tanesi de şirkette bir yöneticide durur. Arkadaşlar, o yönetici şirketten bütün projelerdeki, telsizlerdeki nöbet değişimlerini, devriyeleri, tomları, her şeyi takip edebilir. O telsizin elinde olması yeterlidir. Arkadaşlar, her yerden bütün telsizlerimizi dinleyebilir. Şimdi sim kartlı telsizlerin de böyle bir avantajı vardır. Ama dediğim gibi kıyamet senaryolarına uygun değiller. Cep telefonu hat sağlayıcının durduğu yerde sim kartlı telsiz de durur. Şimdi dostlar, walkie talkie'ler. Yani şu elimizde de gördüğünüz bu telsizler. Arkadaşlar, bunların erişim mesafeleri kısadır. Kapsama alanları dardır. Mesela elimdeki bu Aselsan Net A446T'nin şimdi çok yoğun ve yüksek yerleşimler olan bu bölgede hani gene de 500 metre falan civarı bir mesafeye kadar rahatlıkla hani üstelik de net telsiz anonsları geçip dinlemeler yapabildiğine şahidim. Bu arada bu benim kendi telsizim. Şimdi bu esnada mesela binaların daha seyrek olduğu, özellikle gecekonduların, villaların çok olduğu yerlerde 1-2 kilometreye kadar erişim mesafeleri çıkıveriyor. Açık alanda firma verisi 12 kilometredir. Tabii ki şimdi limit deneme şansımız olmadı o şekilde ama av performansının gayet güzel ve tatmin edici olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta geçenlerde merak ediyorum, burada bir anons duydum. Bardaktan boşalırcasına yağmur yağıyordu. Yağmur durdu. Orada bir anons duydum. Bir telsiz, walkie talkie, bir başka walkie talkie'yi anons etti ve dedi ki sizin orada dedi yağmur durdu mu? Bizim burayı seller götürüyor, hala durmadı diye. Oysa bizim olduğumuz yerde güneş bile açmıştı. Ve Gözümün gördüğü mesafede arkadaşlar size açık söyleyeyim, yağmur mağmur yoktu. Hani şimdi böyle bir şey de var. Demek istediğim gerçekten o yayını bile almayı başarabilmiştir cızırtılı bir biçimde. Şimdi dostlar, bunları hep aile paketi şeklinde öneriyoruz sizlere. Çünkü dediğim gibi bir tane eşinizde, bir tane sizde, bir tane de çocuğunuzda olmalı. Çünkü dışarıda ihtiyaç karşılamaya gittiğiniz zaman herkesin elinde birer tane olacak. En az iki kişi çıkmanız lazım. İkinizde de birer tane olması lazım. Haliyle şimdi elemanlarınızı aynı zamanda nasıl yönetmeniz gerektiğini de bilmeniz lazım. Kısa anonslarla az ama öz konuşurken ister istemez ekibinizi kısacası yönlendirebilmeniz lazım. Bunu başarırsanız operasyon başarınız yüksek olacaktır. Şimdi dostlar, özellikle kıyamet senaryolarına hazırlanırken bazı telsizciler diyorlar ki efendim depremlerde falan iyidir, walkie talkie de bir savaşta, bir şunda, bir bunda bir işe yaramaz diye. Arkadaşlar esasında bunlar tam o senaryoların telsizleridir. Mesela 3. Dünya Savaşı senaryolarının mesela işte konuşulduğu Almanya'da, İngiltere'de insanlara mesela nükleer sığınak hazırlayın, 3. Dünya Savaşı çıkabilir uyarılarının yapıldığı şu zamanda arkadaşlar mesela kullanılacak silahların etkisi o kadar geniş ki telsiz rölesi sisteminin çöktüğü yerlerde arkadaşlar lisanslı telsiz dediğiniz telsiz bir anda yani uzun mesafeli yayınlar yapan bir walkie-talkie'ye kadar düşebilir. Tabii ki orada başında da söylediğim gibi lisanslı telsizlerin çıkış güçleri bunların 10 katı falan. Haliyle hakir görmüyoruz ama işte aile başı adede vurduğumuz zaman aile boyu telsiz kullanımında ya abi bırak Allah aşkına o kadar telsiz alınır mı deyi veriyorlar maliyet olarak ama walkie talkie'de iş değişiyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? İki telsiz fiyatına 4 tane alabilirsiniz. Hatta bazı telsizlerin fiyatına 3 tane alabilirsiniz. Bir telsiz fiyatına. Zaten bu senaryoda lisanslı telsiziniz gene de olursa güzel olur. Çünkü röle sisteminin çökmediği bir yıkımda özellikle hani diyelim ki televizyonlar durdu, radyo durdu. Aynı zamanda lisanslı telsiz size.
Dinleme istasyonu vazifesi de görecektir. En azından sayesinde. Şimdi bir de böyle bir gerçeklik var. En azından dünyadan haberdar olursunuz. Haliyle bazıları sanıyor ki lisanslı telsiz kullanmayın diyoruz. Ya yok öyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Ben de mesela lisanslı telsiz yok ama CB araç telsiz var. Misal. Her neyse. <clears throat> Ama tabii CB telsizin de Türkiye'deki kullanım çapı o kadar sınırlı ki tatmin edici değil. Ama lisanslı bir telsiz sahibi olsanız ve roleler çalışıyor durumda olsa gerçekten tatmin edici sonuçlara da ulaşırsınız. Yapabileceğiniz dinleme anlamında. Bakın dostlar, özellikle biz walkie-talkie'leri pek çok projede gene de çalıştığımız bazı şirketlerde kullanmak durumunda kalmışızdır. Ve gerçekten walkie-talkie denen araç özellikle alışveriş merkezlerinde, iş merkezlerinde arkadaşlar o kadar yararlı oluyor ki bildiğiniz gibi değil. Yani çeşitli taciz vakaları, çeşitli hırsızlık, hatta bazı kavga dövüş olayları derken öyle şeylere müdahale etmek durumunda kaldık ki anlık olarak bir anda irtibat kurup hemen tepki vermek şansını tanıyor. Ama şimdi telsizlerin de ortak bir sıkıntısı var. Frekansında olan herkes telsizi dinleyebildiği için telsiz anonslarında güvenlik anlamında açıkları büyüktür ve ülkemizde frekans korumalı telsizlerin ithalatı, satışı ve kullanımı ne yazık ki yasaktır. Haliyle dostlar, telsiz görüşmelerinizde özellikle bakın kıyamet senaryoları üzerine çok çalışıyoruz. İster istemez işte bir düşman işgalidir, efendim çok büyük bir tabii afettir, bir toplumsal kaos ve cinnet ortamıdır, özellikle yağma ortamıdır. Güvenliği fazlasıyla tehdit eden bu ortamlarda özellikle sizin telsiz anonslarınız duyulabilir. Hatta sizinle aynı frekansta olan herkes sizin telsiz yayınlarınızı dinleyebilir. Tabii ki şöyle bir şey var. Özellikle bu senaryolarda da bazı kimseler kötü adamları dinleme istasyonu şeklinde hani Düşündükleri için bakın hani Amerika'da işte uyuşturucu kartelleri olsun, dünyanın bazı yerlerinde terör örgütleri olsun. Şimdi kendi telsiz istasyonlarını, rölelerini falan kurmuşlar. Eyvallah da bahsettiğimiz suçlar anlamında. Şimdi bahsettiğimiz adamların telsiz dinleme istasyonu gibi davrandıkları görülmemiştir. Hani böyle bir gerçek vardır. Haliyle doğrudan telsiz dinleme istasyonuna dönüşmüş insanları özellikle hesaplayarak harekete geçmezseniz de doğru olur. Çünkü bu çok sendromlu bir tutum olur. Akıl hastalığı gibi bir şey. Gerek yok. Anlıyor musunuz dostlar? Yani devamlı olarak alıp ellerine birer telsiz hep